Şimdi nasıl bu insanların ilişkisi nasıl birbiriyle?
Şöyle hocam, hiç unutmuyorum, bir arkadaşım babası vefat etmişti.
Evet.
Cenaze şuradan şöyle geliyor. Dedim ki arkadaşlar hadi gidelim.
C. Hayır.
Millete tık yok.
Evet. Bunları da yaşadım.
Niye?
Evet.
Madende oğlu çalışıyor diye.
Evet, evet.
Biz bunları gördük, yaşadık. Madende oğlu çalışıyor diye. Şimdi o insanların alayı orada.
Şimdi Şule Hanım şöyle de oldu. Ee, benim babam bin dokuz yüz yirmi dokuz doğumluydu. üç yıl önce vefat etti. En çok işe ihtiyacı olan birisi var ise bu köyde fakir bir ailenin çocuğuyum.
Evet. Osman Bey.
Bir oğlanım. Fakat o esnada annem dedi ki bir oğlan oluşumdan, oğlum bir ablam var benden beş yaş büyük. Oğlum dedi bak ortam tuhaf, sen bu madene girme, çalışma dedi.
Yani köyün tepkisinden giremedi.
Ben de dedim ki bana dedi ki bu sefer bak dedi biricik ablam var, ablamla küsersin dedi.
Tepkiden.
Ben göz ardı aldım. Çok askeri ücretle çalıştım. Shell'de çalıştım, emekli oldum. Ama o Newmont Erigold döneminde çal-, e, bir genel müdür vardı Chris diye.
Asgari ücret.
Chris Power diye. Beni istedi. Şöyle bir arabanın içinden kaçtım. Tek, bir tek ablam var benden beş yaş, beş yaş büyük diye onu çiğneyip oraya gitmedim. Ama şimdiki aklım olsaydı bu topluma göre söyleyeyim, inan ki giderdim.
Gider.
Büyük hatalar ettim. Ben söyleyeyim, ilk çalışı Newmont, Erigold, Koza.
Şu anda yaşayan var.
Durumu bu yani.
Kayınçom var benim kayınçom. Ee,